Spora geldim yeni ya. Neyse şurada spor yapalım. Şu makine, şu bisiklete geçelim. Niye geçemiyoruz? Ne ha? Of neyse. Bugün yalnız sanırım. Arkadaşlar gelmedi. Onların işleri varmış. Of, neyse. Ya spor yapmak güzel aslında. Çok fiziki olarak daha güzel. E bir şey diyeceğim. Gözüme birisi takıldı sanırım. İş lan orada e, etekli bir kız var lan az önce. Lan etekli spora mı gelenler? Neyse kafama göre takılıyoruz. Ne şuradaki damları kaldırayım biraz. Dumbbell kaldırayım. Uzun zamandır dumbbell kaldırmıyorum. Neyse sonra koşarız. Sonra şunları yumruklarız. Ya burada yumruk torbası yok. Lastikleri yumrukluyoruz yani. Burası o kadar fakirhane bir yer. Yani hayat boyunca çok güzel şeyler yaşadık. Neyse şuradaki bisiklete bineceğim. Koş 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 koş. Ben buraya ayda iki bin lira veriyorum resmen ya. Yani şey görüyorum da kaslanamıyorum bir türlü. Ne yapsam şaşırıyorum. Ya ne kadar sıkıcı bir şey. Yalnız olmak ne güzel. Yanına biri gelse konuşsak. Of keşke öyle bir şey. Ahmet. Of neyse şuraya gidelim ya. Şu... Bakalım bu kız ne yapıyor soruyor. Ay merhaba. Merhaba, bakar mısın? Bakar mısın az? Konuşkan birine benzemiyorsun sanırım.
Ee, merhaba.
Oh. Ne oluyor, bir şey komik bir şey mi var?
Yok, dinlediğim müzik biraz <laughs> komik de neyse.
He tamam, ona göre.
Ne istedin? Allah.
Ya yalnız mı çalışıyorsunuz diye soracaktım da yani ben de arkadaşlar yok, yalnız çalışıyorum. Var böyle çalışayım dedim. Tamam.
Hı, tamam.
Neyse ya şimdi e, işler sarpı soruyor. Neyse ben şurada halter kaldırayım. Halter kaldırmıyordum.
Aa, şey benimle tanışmak mı istediniz? Yanlış anlamadıysam.
Evet öyle biraz öyle oldu. Biraz tuhaf bir girişim.
Ee, şey aslında tanışabiliriz. Yalnızdım çok şey zamanlarda yani bu zamanlarda.
Ya ben de bizim arkadaş adam şey Emre.
Adın ne?
Siz sizin adın sizin adınız?
Ee, şey benim adım Songül.
Hı, güzel atmış ya, tanıştım memnun oldum da.
Hmm,
Aa, şunu kaldırmak ne kadar zor ya.
canım öyle kaldırmıyor böyle kaldırmıyor.
Sen ay sana bir şey diyeceğim. Sen niye tekne geldin buraya?
Ee, arkadaşlarımdan çıktım.
Ay oyunun azizliğine ya, neyse. Ne şuna binelim. Of ne güzel be. Oh my god.
Bu kız kim ya?
Ya bu kim ya?
Kızım git.
Ya neyse o ya. Belki ta yabancıdır, bilmiyorum onu kim olduğunu. Ya sen ikimizin içi bakalım, belki buraya yenilir.
Allah ne yapıyorsun kızım?
Ya taktı bize işte, neyse. Bizim bugün işimiz var, ona boş ver. Zaten kız konuşmuyor.
Hayır neyse biz işimize bakalım.
Aa, şey dene ben buraya ilk defa geliyorum ya, deneme kabinleri nerede acaba?
Şu arkamdaki siyah yerde. Orada dinozorla bir kız dans ediyordu bir yere. O aklıma geliyor sürekli.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Ya şu kızdan rahatsız oldum ya, peşimde. Başımda duruyor işte. Ya bu kız resmen gıcıklık yapıyor. İnsana bir say insana bir saygısı yok yani. Neyse ben şuradaki topları kaldıracağım. Şu top değil mi? Bir şu gülle mi ya? Ya ne hangi devirde yaşadığımız belli değil. Hop bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ya biraz hızlı sayıyorum. Of. Arkadaş ne iş varmış be. Hey maşallah kaslarımız da güzelmiş. Hala gelmedi ya. E, gelmiyorlar. Yani e, pek işler sayılmaz. Neyse ya da işimize devam edelim. Of, bunu yaptık yeter bu kadar.
Of.
Şimdilik şunu da bir daha kaldıracağım. Canım çok istiyor ya. Bir ara işimizi hallederiz. Allah hayır. Heh, tam sonunda oldu. Biz buranın yenisi miyiz neyiz bilmiyoruz da neyse. Ya ben buraya üç aydır geliyorum ya. Şurada, şurada dans edenler olur. Şurada spor yapanlar var. Niye hepsi aynı bölgede? Birileri yoga falan yapıyor ya. O kadar çılgın insanlar var yani. Neyse. Spor ve yoga ayrı bak. Spor dans.
Ben geldim.
Ha
Em, şey üstümün kusuruna bakma lütfen. Etek giydim de hani güzel.
tamam. Sorun yok. Neyse işte devam edelim.
<laughs> Pardon. Ay ben şey zannettim. Beyefendi pardon, özür dilerim.
Yani karıştırdınız anladım.
<laughs> Şey, kusura bakma ya.
Sen karıştırdın. Ben gözlüklüyüm, o gözlüksüz. Ben gözlüklüyüm.
Kusura, em, şey kusura bakma lütfen. E, yanlış anlama yani.
Tamam anlamadık yani. Çok da şey takma ya. Ya bir, bir şey diyeceğim. Şey çok kafamda kadar şu kulaklığı çıkartır mısın? Kulaklığın rengi hiç saçına uyuşmuyor. Kombinin hiç uyuşmuyor.
Ee, şey, em, bunu söylemen çok kibarca değil lütfen.
Hayırdır birader, sen niye bakıyorsun? Sen niye bakıyorsun? Neyse.
Mor.
<laughs> Sana bakıyor da çünkü bir bakıyor da sana rahatsız olduk sanki.
Ee, şey buradan sonra kafeye vesaire gidelim mi?
Ne? Ya kafede kimse adam gibi ya o bir dakika.
Em, şey buradan sonra değil, yarın.
Ne tamam yarın gideriz. Kafeden sonra zaten kafeler işleri karıştırıyor. İnsanlar gıcıklık yapıyor. Ben de sinirleniyorum daha sonra.
Ee, evet.
Aynen ben. Şey, ben yoga yapacağım.
Yap, sıkıntı yok ya. Neyse.
Yap, sıkıntı yok derken.
Neyse ben takılıyorum. Ne oldu ya?
Ee, şey buradan sonra şey yapalım mı?
Ee, ne yapalım mı?
Bir yerlere havuza gideceğiz. Benim evime gelebilirsin.
Ya ya sıkıntı yok.
Benim ev. Benim ev. Benim ev. Benim ev.
Ya bence e, tam daha sonra gideriz. Daha sonra gideriz.
Şey, numaramı vereyim mi?
Ya ver işte, kaç numaran kaç söyle.
Sıfır beş yüz.
Ay pardon. <laughs> Neyse ben biraz hiperaktifim de yanlışlıkla ba- bazen oluyor öyle bir şeyler.
<laughs> Şey. Aa, bu ne? Bunlar müzik açabiliyor muyuz ya acaba?
Açamıyoruz ki ya, onlar süs. Of neyse.
Ben de şuraya... Ay ne yapayım kadın?
Az gel yanıma, gel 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 yanıma, gel yanıma yerleş az. Az yanıma yerleş.
<laughs> Niye? Ne oldu?
Arkadaşlar bugün sizinle bugün videomuz bu kadardı. Bir dahaki bölümler yakında size ekleyeceğiz. Yeniyim zaten YouTube kanalımda. Bu kadar şeyler olabilir. Yani biraz şey güldük eğlendik de. Yani ilk defa yapıyoruz böyle bir şey yani.
<laughs> İki saattir anırıyor.
Yanımdaki iki, iki tane iki saat anırıyor bu kız, neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.